Bazı abiler ablalar bunu gerçekten abartıyorlar. Özellikle hani Sivas elleri diyelim. Sivas ellerinde sazım çalınır. Her kelime deme olur. Hani boğazı patlayacak, ona korkuyorum.
Söyle ona Sebastian, ağzımı açtırmasın, kalbimi öter öter akşam akşam. Ah.
Ben öyle şeyleri beceremiyorum. Becerebildiğim zaman da şöyle bir hal oluyorum.
Bir tek dileğim.
İnleyen nameler ruhumu sardı. Böyle herkes söyler. Ama bir de sesi zengin diye bir tabir var. Çok donanımlı olmaktan kaynaklı bu. Siz anlayamazsınız. İnleyen nameler ruhumu
Vicdansız ara sıra
bile beni aramadın. Sesini duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi?
Ya arkadaşım sen haktan mısın? Tamam şarkı söyle, şarkı söylemene bir şey demiyorum. Aşırı name yapıyorsunuz. Ona kızıyorum ben. Çok kötü oluyor. Şimdi artık.
Sen rekabet iste, ben buna bayılırım. Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardır sanırım. Perişan olur.
Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Ama benim ya ben seviyorum şarkıları böyle namelemeyi.